Ben de çok taze bir kısa filmciyle, Toprak Işık'la Ankara'da tanıştığım bir röportaj yapmıştım. En iyi film ödülünü almıştı Ankara'dan. Aynı zamanda da Padme grubunun kurucularından bir punk grubu. Şahane bir tanışma oldu. Sana Toprak'ın kısa filmini de önermek isterim. Sıcağı sıcağına çok seveceksin eminim.
Çok isterim. Çok güzel olur, çok güzel. Yani heyecanla izliyorum bu ara. Yani hani böyle bir şey yaparken değil, bayağı oturup bunun için o saati ayırıyorum ve arka arkaya birkaç tane bağımsız bambaşka çekimler, bambaşka hikayeler izlemek bana keyif veriyor. Ben geçen hafta Gökhan Türkmen konserine gittim. Gökhan Türkmen'in eşi Sinem çok yakın ve sevdiğimiz bir arkadaşımız, Gökhan da öyle. Gökhan'ın tabii böyle sahnede o devleştiği inanılmaz bir konserdi Bostancı Gösteri Merkezi'nde. Şimdi gösteri merkezi deyince konserlerde başladı. Bostancı Gösteri Merkezi'ndeki arka arkaya verilecek bir sürü konser var. Zamanı geldikçe hatırlatırız. Ama ve lakin gecenin en büyük özelliği hem Sinem'in doğum gününü kutladı Gökhan Türkmen, hem de yeni şarkısının aslında o sırada lansmanını yaptı. Bu çok önemli bir detay. Yepyeni bir şarkı var. Yani uzun zamandır da beklediğimiz o Gökhan Türkmen'in çok keyifli böyle slow'ları, acı ama gerçek olan aşk hikayelerini anlattığı, tek başına kaldığı, yalnız başına kaldığı hikayeler var ya. Aynen yine böyle çatı katı gibi, biraz ayrılık, biraz hüzün gibi. Yani onlardan biri gibi karşımızda. O yüzden çok keyifli bir şarkıyla geri döndü. Konserde çok güzeldi. Dümdüz, tertemiz, mis gibi bir konser izledim. Gökhan Türkmen'e ve tüm ekibe de gerçekten tebrik koyuyorum.
Harika. Sen çok seviyorsun zaten. Çok da yakınsınız biliyorum. Şahane ve sadık da bir dinleyicisin aynı zamanda.
Evet.
Konserlerinde ve çok yakından takip ediyorsun.
Gökhan Türkmen'i izlerken ne düşündüm biliyor musun? Bir şarkıcı olsaydım, böyle bir kariyerim olsaydı Gökhan Türkmen gibi şarkılar söyleyen bir şarkıcı olmak isterdim. Çünkü o kadar keyifli ki bir anda böyle arabeske dönecek bir tını varken hayır, tam tersine o pop kültürün içerisinde, pop müziğin içerisinde çok güzel durabilen bir şarkıcı.